Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tarifimi izlemeye başlamadan önce abone olup ve beğeni yaparsanız sevinirim. Bugün sizlerle son zamanlarda da bağışıklık sistemimizi güçlü tutmamız gerektiği için tamamen doğal ve size vitamin, enerji verecek bir çay tarifi paylaşacağım. Malzemelerimize başlayalım. Şu şekilde biraz ıhlamur, kendi kuruttuğum nar çiçeği yaprakları, yine kendim yazdan kuruttuğum elma ve yine kendimin kurutmuş olduğu kuşburnu, çubuk tarçın ve zencefil, biraz tane karabiber ve biraz kekiğimiz var. Bu çayımızı hazırlarken ocağımızda kaynatmıyoruz. Kaynatmış olduğumuz suyumuzu demle, demleyeceğimiz demliğimize alıyoruz. İçerisine ıhlamurumuzu koyuyoruz. Nar çiçeği yapraklarımızı koyuyoruz. Kekiğimizi koyuyoruz. Elmamızı ekliyoruz. Tarçın, tarçınımızı, zencefilimizi ve kuşburnumuzu ekliyoruz. Tane karabiber şöyle bir altı yedi tane kadar ekliyoruz. Bu şekilde ağzını kapatıp demlenmeye bırakıyoruz. Çayımızı kesinlikle kaynatmıyoruz. Çünkü bu çayın özelliği kaynattığımız zaman içerisindeki bitkiler kaybetmektedir özelliğini. Demleyip afiyetle içebilirsiniz.